Bugün bundan tam yüz altı yıl önce Anadolu'nun yeniden kurtuluşu ve Cumhuriyetimizin kuruluş mücadelesinde Birinci Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı İmparatorluğu ile Rusya arasında Kars'ın kurtuluş mücadelesinde Sarıkamış Allahu Ekber dağlarında altmış bini donarak ve toplamda yetmiş sekiz bin şehit verdiğimiz Sarıkamış'ın o mahşeri vicdanın ayağa kalktığı yılın yıl dönümü. Ve tabii o gün Allahu Ekber dağlarını aşarak Kars'ı kurtarmak ve Anadolu'da milletimizin tek millet anlayışıyla Cumhuriyetimizin kuruluşuna bayrağımızın dalgalanmasının mücadelesinin verildiği o kutlu günde şehit olan bütün Mehmetçiğimize, bugüne kadar kaybettiğimiz bütün şühedaya Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Ve tabii yine bugün İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif'i anma haftası. Hem doğumu hem de vefatı bu haftaya tekabül eden, yirmi Aralık'ta doğan, yirmi yedi Aralık'ta da vefat eden Mehmet Akif Ersoy'un bu anma haftasının onu tam anlamıyla anlamak, idrak etmek ve bıraktığı mirası gençlerimize anlatmak ve ulaştırma görevimiz olduğunu ifade ederken yine Sarıkamış'ın o şehadet günlerini milli şairimiz Mehmet Akif'in şu dizeleriyle anıyorum. Eşele bir yerleri örten karı, ot değil onlar dedenin saçları, Dinle şehit sesleridir rüzgarı, Haydi git evladım uğurlar ola, haydi git evladım açıktır yolun.